Eskisinden de daha güzel oldum. Baksanıza neyse. Neyse arkadaşlar, ben bu araziyi hem satın aldım. Yani otel otel arkadaşlar. Burası benim yerim. Ve otelimize bakın arkadaşlar. Durun yani size bir göstereyim. Burası televizyon. Televizyon başı. Brookhaven T V açıyorsunuz. Ve burada ise de bilgisayarım var. Yatağım var. Koltuğum var. Yani bir de burada ise de şeylerim var. Neyse arkadaşlar. Neyse ben bir dışarı bir Allah Allah, dolap var mı ya? Dolap niye koymamışlar oğlum? Ben ne yiyeceğim ya? Neyse ben hem bir broki yok yok. Açı oğlum. Ha, kilitlemiştim ben kapıyı, doğru. Açalım. Arabamı ben niye yamuk yumuk park ettim? Yemek alacağız. Yemek aldıktan sonra yepyeni arabalar ve bir yepyeni şehirler de gelmiş. Neyse arkadaşlar, ben bunu hızlıca geçeceğim. Neden? Çünkü ee, daha fazlası bile bulunmadı. Neyse. Heh, Brookhaven. Tamam anne bir dön. Neyse arkadaşlar. Size burayı hızlıca tanıtıp, tanıtıp hem gideceğim. Harita. Neyse arkadaşlar, hızlıca tanıtıp, tanıtıp hem gideceğim. Bir bunu alıyoruz. İçme oğlum, içme içme. Cips cips cips. Ben bunu bir envanterimden hem yok edeceğim. Bunu alacağım mesela. Neyse ben bir hızlıca bir gideyim de bir geleyim. Neyse arkadaşlar, ben hem bir evimize doğru hem yol alacağım. Neyse. Neyse arkadaşlar, geldik. İşte bu kadar basit. Neyse arkadaşlar bakın. Neyse ben buraya bir oturayım. Heh. Bugünlük de hisseden bu kadardır. Roblox videolarını istiyorsanız daha fazlasını kanalıma like atıp abone olmayı da sakın unutmayın. Diğer videolarda görüşmek